Sayın izleyiciler, bugün 24 Nisan 2014 Perşembe, Sarıçam ilçemizde Çamlıca köyümüz mahalleye dönüştü tüm şehir yasasıyla. Burada da mahallenin ilk muhtarı olarak seçilen ve tarihe geçen Sadettin Civan ile röportaj yapacağız. Öncelikle hayırlı olsun.
Sağ olasın.
Saadettin Bey'in yanında birinci azası. Efendim siz tanıyalım.
Ben Alaaddin Şahin, birinci azayım. Teşekkür ederim.
Evet. Siz efendim?
Abdullah Aydın.
Abdullah Aydın. Efendim siz?
Bayram Ali Yıldırım. Niyazi Civan.
Evet, Niyazi Civan, o da muhtarımızın babası. En beri tarafta oturan da kayın babası. Bu gördüğünüz gibi bu mahallemizde yine de biz köy diyelim burası. Her ne kadar mahalle olsa da sayın izleyiciler, bu yöremizde genelde hayvancılık ve çiftçilik birinci sırada geçim kaynağı.
Evet.
Buraya da gelirken hep hayvan sürülerini gördük. Otlatıyordu. Önümüze de hayvan sürüleri geldi. Beklemek zorunda kaldık. Yani nasıl mahalle olduğunu sizin takdirlerinize bırakıyoruz. Değil mi efendim? Mahallede hayvan beslenir mi?
Beslenme aslında evet.
Yasak, beslenmez yani. Mahalle oluştu ama altyapısı yok mahallemizin. Evet muhtarım, bu mahallemizin ilk muhtarısınız. Bu şekilde de tarihe geçiyorsunuz. Altyapımız var mı efendim?
Şu an altyapı çalışmalarımız hiç olmadı. Yani bir an önce yapılmasını da isteriz yani.
Evet, sivrisinekten durulmuyor.
Evet.
Değil mi efendim? En önemli sorunlardan bir tanesi de bu. Köy konağımız var mı efendim?
Şu anda daha tadilatta yapılmadı.
Yapım aşamasında.
Yapılacak. Evet.
İç dekorasyonu duruyor.
Evet.
Bilgisayarı yok.
Evet.
Çünkü mahalle olduğunuz için artık bu bilgisayar şart.
Şart.
İnternet verilmesi lazım.
Evet.
Çünkü Manisa'nın Turgut ilçesinde kaymakamlık bütün köylere dahi bilgisayar verdi, laptop verdi. Çok yerde
Yok, kaymakamımız bizlere de verdi bilgisayarlarımızı, hepsini verdiler bizlere.
var değil mi?
Evet.
Evet, evet sayın izleyiciler, biz muhtarların donanımlarının tamamlanmasını istiyoruz eksik olan yerlerimizin de.
Evet.
Çünkü muhtar bir mahalle veya köy temsil ediyor. Mahallesi, mahalle halkı veya köy halkı gelip kendisine bir şey sorduğunda en azından internetten bakarak cevap verebilmeli diye düşünüyoruz.
Evet.
Çünkü ilçede kaymakam neyse köyde de muhtar o buranın mahalli idari sorumlusu.
Evet.
Efendim çocuk parkımız var mı?
Çocuk parkımız var.
Yeterli mi efendim? Kaç tane?
Yetersiz.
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 Okulumuz açık mı?
Açık.
Eğitim
Sadece 4'e kadar burada var. 4'ten sonra taşımacılıkla Yeni Yayla köyüne gidiyor.
4'e kadar var. Evet, Yeni Yayla köyüne gidiyor. Bu Yarımca köyü muhtarımız da civar köylerdeki öğrenciler bizim okula gelsin diyor. Okulumuz 4+4'e uygun diyor. Güzel bir okulumuz var diyor.
Şimdi vatandaşımız işte o köye karşı biraz tepkili yani.
Alışılmış bir köy değil.
Evet.
Hani yeni yaylayı tercih ediyorlar. Devamlı yolumuzun üzeri olduğu için yeni yaylayı tercih ediyorlar.
Evet, Yeni Yayla bu civarda merkezi bir eskiden köydü.
Evet.
Şimdi mahalle, merkezi bir mahalle oldu.
Evet.
Orada güzel başka köy gelimi orada kıraathane açmış mesela. Avcılar.
Ulaşım olarak da kolay.
Ulaşım sorunu da var. Oradan baktım, oradan şey geliyor. Yüreğir'deki servis geliyor oraya.
Belediye otobüsleri geliyor.
Belediye otobüsü geliyor oraya. Büyükşehir Belediyesi'nin değil de yani özel belediyeyi mavi renkli turuncu olanını gördüm dün orada.
Özel alım otobüsleri geliyor.
Güzel. 20 dakikada bir geliyor. 2 saatte bir geliyormuş.
Yok, 45 dakikada bir gelir.
45 dakikadan bir geliyor.
5 dakikada bir gelir.
Evet, güzel yani ulaşım sorunu orada yok. Biz tüm şehir yasasıyla Büyükşehir Belediyesi'nin bu bütün mahallelere sefer koymak zorunluluğu var biliyorsunuz.
Yani biz de istiyoruz yani.
Diğer illerde bunlar başlatıldı ama burada daha başlatılmamış.
Evet.
Bunun da altyapısının yapılarak mahallelerimizin ulaşım sorununu çözülmesini istiyoruz biz.
Evet.
Birinci şeyimiz şu, sabah bir gün bu mahallemizden işte çöp vergisi, çevre vergisi, atık su vergisi falan bunları alınacak. Bunları alınırken de biz hizmet de verilmesini istiyoruz.
Yani şu an çöp vergisi falan alınıyor da fakat hizmet yok.
Evet. Alınıyor mu efendim?
Hizmet yok. Tabii.
Evet. Evet sayın izleyiciler, gördüğünüz gibi muhtarımızın ağzından bizzat dinliyorsunuz. Yani çöp vergisi alınıyor ancak hizmet yok. Çöp konteynerlarımız yeterli mi efendim?
Daha hiç gelmedi.
Çöp konteyneri hiç yok.
Yok.
Köylü kendininkine karışmıyor.
Evet. Evet, her ne kadar işte gördüğünüz gibi sayın izleyiciler, yani bu tüm şehir yasasıyla köylerimiz mahalle oldu ancak birçok köyde aynı sorunla karşılaşıyoruz.
Kendi imkanlarımızla götürüp atıyoruz yani.
Çöp konteyneri hiç gelmemiş, çöpler toplanmıyor.
Evet.
Yani köy konumunu koruyor. Buralar yetkililere buradan sesleniyoruz. İlçe ve Büyükşehir Belediye Başkanımıza sesleniyoruz. Bu köylerimizin çöp konteynerlerinin bir an önce dağıtılarak haftada en az 2 gün olmak üzere çöplerin toplanmasını istiyoruz.
Evet.
Çünkü hep çevre kirliliği had safhada.
Evet.
Efendim, içme suyu sorunumuz var mı?
Şu an içme suyumuzun sorunu biraz yani eski suyumuza bakaraktan şimdiki gelen suya çok klor atıyorlar. Klor atılmadığı zaman da biraz mahallemizin aşağısında koku yapıyor. Yani içilecek durumda değil.
Ya sağlıksız bir suyumuz mu var?
Sağlıksız bir suyumuz var, evet.
Gelecek kaynak suyumuz var mı efendim?
Gelecek kaynak suyumuz Çatalan'dan bekliyoruz yani.
Çatalan'dan bekliyorsunuz.
Evet.
Buraya verilebilir Çatalan barajından su. Evet. Evet sayın izleyiciler, bunun da Sarıçam içme sularına Büyükşehir Belediyesi bakıyor biliyorsunuz. Doğru mu efendim?
Evet.
Buradan Hüseyin Sözlü Beyefendi'ye sesleniyoruz. Bu köylerimizin, diğer köylerin de içme suları pek sağlıklı değil. Buraya bir Çatalan'dan bir hat gelirse burada 6-7 tane köyümüz var.
Evet.
İçme suyu sorunu bu şekilde çözüleceğine inanıyoruz.
Bekliyoruz.
Evet, yani Yarımca köyü de orada sondaj açtırıyor. Su çıkmamış yeterli seviyede zannedersem. Öyle duydum az önce. Dün oradaydık, gittik, kontrol ettik.
Evet.
Muhtarımızla birlikte. En güzeli buraya Çatalan'dan bir hat döşenmesi en az, evet, en sağlıklısı o.
Evet. En sağlıklısı da o.
Adana sağlıklı suya kavuştu Aytaç Durak sayesinde. Bu hizmetin köylere de, yani mahalleye dönüşen köylerimize de getirilmesini istiyoruz.
Evet.
Az önce gördüğünüz arkadaşımız dedi ben İzmir'de, Bursa'da çalışıyorum dedi. Hep köylere dahi dedi doğalgaz döşenmiş dedi. Burada da döşenebilir yani BOTAŞ buradan yakınımızda, burnumuzun dibinde.
Evet.
Değil mi efendim?
Daha şu an hiçbir şey yok yani.
Evet, yani buradaki halkımız yani ya önceki yöneticilerimiz hiç ya bir işte hizmet istemesini bilmemiş veya da hizmet istenmiş verilmemiş ya üstüne düşülmemiş. Yani bir hizmeti de istemezse kimse gelip de sana bu hizmeti yapalım demiyor. Diyor mu efendim?
Demiyor, evet.
Demiyor. Onun için öncelikle müracaat edeceğiz arkadaşlar. Evet muhtarım. Başka ne gibi bu mahallemizin sorunu var? Tarımla ilgili özellikle.
Yani tarımla ilgili zaten kırsal genelimiz hayvancılık yani. Hayvancılık desteklenirse daha iyi olur. Bir de bu sulama göletimiz var.
Evet.
Açık sistemde. Yani her yıl yerimiz rampa olduğundan dolayı kanallarımız doluyor. Bir işe yaramıyor. Biz bir an önce kapalı sistem olmasını rica ediyoruz yani.
Evet, kapalı damlama sistemine geçilmesini istiyoruz. Sayın izleyiciler, muhtarımız çok güzel bir konuyu dile getirdi.
Evet.
Çünkü bu yılda küresel ısınmadan dolayı hiç yağış alınmadı. Bu yıl çiftçilerimiz çok zor durumda, sular yetersiz.
Sularımız da yetersiz şu an.
Bu yetersiz olan sularımızı en azından damlama sistemine alırsak sular kanallarda kaybolmaz.
Evet. Yani 500 dönüm ekiyorduk.
Evet, hayvan...
Biz bu sene belki 100 dönüm anca ekebileceğiz. Yağmurun kısıtlı olmasından dolayı.
Evet, ne ekiyoruz? Buğday mı ekiyoruz? Mısır mı ekiyoruz?
Yok, hayvanlara sılajlık ekiyoruz.
Sılaj ekiyoruz.
Evet.
Arpa ekiyoruz dedi bir arkadaşımız bir tanesi.
Ya biz arpa da ekiyoruz da ya ikinci ürün olarak yerlerine sılaj ekiyoruz hayvanlar için.
Buğday, sılaj. Evet. Evet, sılajı da sayın izleyiciler İzmir'in Ödemiş ilçesinde öğrendim. İlk sılaj arıyorum muhtarlar, sılaj yapıyoruz Süleyman Bey.
Evet.
Ben de dedim bu sılaj ne dedim. Hayvan yemi olduğunu öğrendik. Yani mısırı yaşken üyüterek güzel bir şekilde onu,
Yani yem pahalı şu anda. Girdilere yetişemiyoruz yani.
evet. Hayvancılıkta yem çok pahalı gerçekten. 2008 yılında sütün litresi 700 kuruş iken şimdi 1000 lira, 1 lira olmuş, doğru mu?
900 kuruş şu an.
900 kuruş olmuş. Yem fiyatı o zaman 13 liraydı torbası. Şimdi 45 lira, bazı yerlerde 50 liraya çıkan olan.
Şimdi 45 lira oldu. Çıkan yerler var, evet.
Evet, yani Ege bölgesinde Aydın, efendim Aydın, İzmir, Balıkesir oralarda 46 liraydı, 50 lira oldu.
Yani şimdi bize yemciler 49'a getiriyor.
Evet, aynen.
Yani.
Ancak orada şunu denk geldim. Yem fabrikaları direkt köy üreticinin ayağına getiriyor, yemi veriyor. Aynı zamanda sütünü alıyor arkadaşlar. O yörelerde.
Evet.
Bunun burada uygulanması istiyoruz biz yani. Bunlar da nasıl olur?
Yani kooperatif olarak birleşilirse daha iyi olur.
Kooperatifleşerek, evet. Biz de ben de onu söylüyorum. Yani kooperatifleşmemiz lazım arkadaşlar.
Evet. Evet.
Hem desteklememizi almamız için hem hayvancılığın kalkınması için bunun gerekli olduğunu düşünüyoruz. Yani bu Ege bölgesinde bu kooperatifleşme güzel arkadaşlar, had safhada ulaşmış. Hem insanlar birlik beraberlik içerisinde hareket ediyor ve ekonomik olarak da kendileri katkılanıyor. Evet, başka sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı ağza arkadaşlarımız?
Gereken muhtarımız söyledi gerekeni. Bütün isteklerimizi söyledi.
Evet.
Köyümüzün gerekli olan şeylerini zaten dile geldi yani.
Evet.
Evet, bu eksik olan hizmetlerin biz yerine getirilmesini istiyoruz.
Köyümüzün sorunları bunlar.
Evet. Aynen öyle.
Evet.
Yani bir de bu Telekom'dan çok şikayetçiyiz yani. Telekom 4 ay oldu. Hatlar kopalı, daha gelip bakımı olmadı yani.
İnternet de aynı zamanda değil mi?
Aynı internetimiz de yok yani.
Yani köyümüzde bilgisayar, muhtarlığımızın bilgisayarının olması bir şey ifade etmiyor.
Kökten yok. Kökten.
Çünkü 4 aydan beri internet yok.
Yani şimdi internet
Evet arkadaşlar, bir yerde aynı konuya denk geldik. Evet, Hatay'ın Yayladağ ilçesinde hatları çalınmış, kabloları 2-3 aydır internet parası ödüyor vatandaşımız. Ancak internet yok. Burada da aynı konuya denk geldik.
aynen bizim burada da öyle.
Buradan Türk Telekom Müdürlüğü'ne, Genel Müdürlüğü'ne sesleniyoruz. Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi olarak vatandaşın mağduriyetinin giderilmesini istiyoruz. Yani internet yok, telefon hattı yok, vatandaşlardan ücreti alınıyor.
Evet.
Evet.
Burada bir haksız kazanç var.
Yani.
Bunların en azından iade edilmesini istiyoruz. İnternet olmadığı için.
Evet.
Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz abi.